Shimano fx4000 serisi. He vallahi iyi olur ha. Hakikaten bayağı büyük ha bak. Videosunu atacağım. Oo. Evet sevgili dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu anda yine Yuvacık Barajı'ndayız ve levrek avındayız. Gördüğünüz gibi Ali Dayı'nın sistemini yaptık. Dip atıyoruz. Canlı yem solucan var. Bakalım rast gelsin. Efendim. Alo. Efendim baba. Aleyküm selam. Yok yok, balık tutuyorum. Balıktayım şu anda. <laughs> Hatta çekmeye Yok yok. Bu biraz büyük bak. Oh oh oh, bana bak. Çok büyükmüş lan. İpek yaşadı İpek. He vallahi iyi olur ha. Hakikaten bayağı büyük ha bak. Videosunu atacağım. Oo yutmuş lan. He? İpek burada değil ya. Yok yok, İpek burada değil. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak senin şansına bak bu balık. Hakikaten çok büyük. İpek seviyor ya. Ha, o yüzden. Çok yutuyor ya.
Güzel bir vuruş aldık. Yo, geliyor. Ufak geliyor. Evet arkadaşlar. Bir tane daha yakaladık. Tasmaladık. Güzel güzel boy. Geldi bakalım güzel bir levrek daha. Evet sevgili dostlar, son atışımızı yaptık. Artık gelirse gelir, yapacak bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı izlemeyi, videolarıma like atmayı unutmayın. Desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Hani bu işi yapmamız için, bu işe devam edebilmemiz için bir enerji. Yani izlenme saatinden dolayı şu anda YouTube'da herhangi bir para kazanmam söz konusu değil. Bugüne kadar hiç kazanmadım. Sadece izlenme saatinden dolayı şu anlık kazanamıyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Balıkta kalın. Rast gelsin.